Bir şey yokmuş. Ayı daha batı tız yanıma. Tız ayının yanına bir atlamış. Bacağını tutmuş. Elini tutmuş. Bacağını da sıcağı almış. Tamam mı? Sonra des des fare, tamam mı?
Hı.
Sonra da bir şey, fare bir şey yok. Tut. Ya da hayır ne diyor? Fare dermiş. Annesi çağırmış. Annesi bu da demiş. Annesi de dermiş.
Hı.
Tucu bir şey yapmış. Tucu aslan yapmış. Tamam mı?
Hı.
Aslan bir şey yapmış. Buradan düşmüş düşme onuma, tamam mı? Tut da bir şey yapmış. He. Abcım satın değil mi? Sizi, sizi ben aslandan yiyeyim. Totem sizi ben. Fare de sizi ye. Bak bir tane.